Kübra Gelin'in salonu luxury tarz mobilyalara ev sahipliği yapıyor. Gelinlerimiz her gördüğü kapitone dikişli kanepeyi Chester sansa da Kübra'nın kanepeleri orijinal Chester. Stor perde tercih eden gelinimiz etekleri dilimli ve pliseli bir model kullanarak salonuna uydurmuş. Gri çerçeveli halı tarz olarak salona hitap ediyor. Gümüş metal gövdeli füme cam başlıklı avize doğru bir seçim. Son olarak siyah lambader ve kadın görselli tabloyu çok beğendiğimizi belirtelim ve sözü sunucumuz Aslı Hünel'e bırakalım.
Evet, senden başlayalım Tuğba'cığım.
Öncelik olarak store perdelerini ne manayla aldın onu sormak istiyorum sana.
Nasıl ne manayla aldım?
Çünkü spor ve farkındaysan Bir dakika ben bir söyleyeyim, bir sakin ol.
Evet. Ve ben bunu günlerce dile getirdim zaten. Buyur.
Hemen savunmaya geçme.
Buyur. Arkadaşım sakin yani bundan ne kadar sakin olabilirim ki bilmiyorum ki.
Ama bak konuşturmuyorsun hiç beni ama farkındaysan.
Yani bir şey mi dedik hani bir sakin ol yani.
<laughs> Konuşarak halledelim değil mi?
Neyse.
Sen ne demek istedin hayatım?
Hani Chester koltukları var.
Evet.
Avizesi çok hani şık.
Tamam, hayır, storelarla ilgili ne demek istedin?
Ha, onu söyleyeceğim şimdi.
Söyle.
Klasik bir havaya büründürmüşsün salonunu anlıyorum. Ama
Store'la mı klasik bir havaya büründürmüş anlayamadım.
hayır spor yani store perde spor.
Spor, tamam.
Evet. Yani bunun yanına uygun uymamış yani klasik.
Ya uymam işte, tamam böyle söyle. Uygun bulmadı storunu.
Teşekkür ederim.
Ben de aslanım orada televizyonun üstünde saati pek hoş bulamadım.
Evet.
Yani televizyona mı bakacağız saate mi? Çok evet evet çok büyük buldum aslanım
Çok mu büyük buldunuz saati?
Çok büyük.
televizyonun arkasında.
Bu biliyorsunuz uzun zamandır çok trendti ve bütün gelin evi saati diye adlandırıyorduk.
Evet. Evet.
Kaça yaptırttın bunu? Aldın, böyle yapıştırdın. Siz mi yapıştırdınız?
150 TL. Evet, biz yapıştırdık.
150 TL. Ekonomik tabii. Evet Havva, senle devam edelim.
Aslanım ben salonun mimarisini çok beğendim. Yani bu aslında dekor olarak çok güzel dekore edilebilecek bir salon ama siyahlarla salonu çok boğmuş. Chester'lar, siyahlar lambaderde var.
Siyah nerede? Evet.
Onun dışında saat siyah.
Tamam.
Onun dışında koltuklardaki kırlentlerde siyah detaylar var.
Ama duvarlar ve kanepeler açık gri.
Sehpalar siyah. Evet doğru ama biraz daha sanki bu salona gri siyahtan ziyade krem tonları daha güzel gider diye düşünüyorum.
Hı hı. Krem. Ya da başka bir renk mi?
Ben hep böyle hayal etmiştim.
Böyle bir yerden turuncu da patlayabilirdi.
Hani bir gün evim olursa gri yapacağım diye. Hep istiyordum.
Gri, siyah, beyaz.
Evet.
Burada da mesela bakın kırlentleri.
Evet yine hep her yer gri siyah beyaz, gri siyah
Siyah beyaz.
Bunları ben yapmadım.
beyaz.
Koltuğun üzerinde vardı zaten.
Bir turuncu patlasın isterdim, bir yeşil patlasın isterdim.
Hı.
Yani olmamış, çok ezbere gidilmiş bu salon.
Yeşilin yanında
Hiç böyle risk alınıp da bir şey konulmamış ortaya.
Evet.
Saati yapmak istemiş onu. Ama saati de maşallah bütün duvarı kaplamış.
Hı hı.
Ben televizyon mu izleyeceğim Duygu'nun dediği gibi. Saate mi bakacağım onu karar veremiyorum.
Bu kadar büyük bir saat olmasa iyi olur diyorsunuz.
Evet. Çok büyük. Evet.
Evet, oldukça büyük.
Bir de bu storlar gerçekten.
Hani otel girişlerinde olur ya böyle.
Evet.
Seviyor, büyük şaşalı şeyler seviyor Kübra.
bilerek yaptım.
Evet.
Kesinlikle.
Aslanım siz daha iyi bilirsiniz. Hani bir yere gidersiniz, bir Şey güzellik merkezi olur, bir bekleme odası olur.
Evet. Evet.
Ben kendimi bekleme odasında hissediyorum storlarla. Bir kere bir gelinin evinde store ilk yılında olmamalı bence.
Ya da store altta olacak, üstünde tülü perdesi
Evet.
Ya da evet,
fonlarını mı isterdin?
Ben günlerce dile getirdim zaten sizlerin evinizde de.
evet çok güzel olur.
Ben pardon,
Ama bilmiyorum yani bir fon.
Sevmiyorsun.
fon perde sevmiyorum. Bana boğucu geliyor.
Tamam. Tül mesela bunun üstünde.
Böyle bir ya tülden ziyade de bunu çok uygun buldum buraya.
Peki
Bana
Allah Allah.
neden klasik Chester seçmeyi tercih et?
ferah. Böyle tercih etmek istedim hayatım.
O zaman kanepeleri de spor alsaydın hayatım.
Yok, bunları da böyle istedim.
Bence de kesinlikle.
Yani hadi bunu klasik aldım. Bu ne alaka?
Yalnız koltuklar çok çok şık bir Chester.
Evet yani.
Kanepeler.
Çok klasik.
Teşekkür ederim.
Evet, o yüzden
Fiyatı nedir bunların?
20.000 TL.
20.000 TL.
Evet.
Hı hı.
Ben hiçbir şey göremedim. Böyle kendi tarzına özgü bir şey göremedim. Çok ezbere gidilmiş. Koltuklar çok ezbere. Store'da risk almamış. Kapatmada direkt store'u tercih etmiş.
Hı hı.
Renklerde hiç risk almamış.
Tam tarzımı anlatmışım ben.
Hiç tarzını görmüyorum ben bu odada.
Hı hı.
Hiç tarz yok.
Ben de bir şey söylemek istiyorum aslanım.
Evet.
Ben içeriye girer girmez zaten kanepeleri gördükten sonra şuna direkt dikkat ettim. Bir mağazaya girdiğimiz zaman zaten orada kombinlenmiş bir şekilde bunlar showroom'da sergileniyor bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Evet.
Siz de bilirsiniz. Ben tam olarak o edayı aldım bu evden.
Hı hı.
Bir de şu saatin yanındaki tabloların ben biraz şeye benzettim. Bu başak tarlasındaki başaklara benziyor. Hasat zamanı falan diye şey olsun diye bir şey yaptın.
Keşke senin evinde de olsaydı aşkım. Senin evinde de bir tablo görebilseydik. En azından var.
Hayatım çok uyumsuz olmuş ama.
Ben öyle işte o zaten öyleydi yani, onun üstündeydi.
Yani saatin kocaman, o tabloların minicik.
Ben uydurmadım onun üstüne, anladın mı? O zaten öyleydi.
Tamam, sen değiştirebilirdin ama kimse sana onu
Her yerde gördüğümüz bir tablo daha.
kuaför.
illa yapıştıracaksın demiyor. Tek parça halinde bile gelse sen değiştirebilirsin onu.
Bu tablosunu nasıl buldunuz?
Kuaför tablosu.
Kuaför.
Öyle mi?
Aynen.
Aa, kuaförlerde mi çok var?
İşte tam bekleme salonu gibi
Klasik bir
Sokak
Evet,
tablo artık
gerçekten
tam
arası
yani.
arkadaşım.
tarzımı anlattım ben işte bu şekilde.
kuaför.
Ha, böyle seviyormuş.
Kuaför.
Evet.
Hı.
Anladım.
Sokak arası.
Lambader.
Lambader babamın hediyesi.
Ay çok şık değil mi lambaderi?
Evet.
Evet, tek başına.
Tek başına ben çok sevdim. Güzel bir parça.
Tek başına çok güzel.
Aslanım, tüm ürünler tek parça halinde gerçekten çok güzel.
Ya o kadar mı bütünlük göremediniz bu salonda ya?
Fazla bütün.
Yani kafası karışmış gibi aslanım. Klasik mi yapsam, spor mu bir karar verememiş, arada kalmış. İkisinden de vazgeçememiş.
Bir de şu
Canım, senin evindeki yeşil koltuklar gri fonlardansa bence ben böyle tercih etmeyi iyi bulundum.
En azından bir renk katmışım, dümdüz gitmemiş.
Peki avizenin fiyatını da öğrenelim.
Avizenin fiyatı da dayımın kendi dükkanı olduğu için hani bizzat kendim gidip beğenip aldım.
Hı hı.
Yani para falan ücret ödemedim yani.
Evet, hediye diyelim.
Evet, hediyedir.
Keşke lambalarını da taksaydın ama.
Aşkım üste gerek duymadım.
Ampuller.
Ama
Gerek duymadım. Çünkü üste verdiği için fazla gerek duymadım. Alttakiler bana yeterli ve spotların bana yeterli duyduğunu gerek duymadım.
çirkin ama. Çirkin duruyor. Ben de bunu anlamıyorum. Işıktan kaçıyorlar Aslı Hanım.
Evet.
Odayı aydınlatmaktan korkuyorlar.
Aşkım bana yeterli spotum var bir de. 3 tane o aydınlatıyor.
Ben 4 gündür bunu görüyorum. Oda aydınlatmaktan
Bana yetiyor.
Ama yeterli diyor yani, onun
korkuyorlar.
Yeterli. Ne yapacağım yani?
tercihi hayatım.
Bence değil ama.
Hani Başka bir eğlence merkezinde bir yerinde değilim yani, kalkıp kopmuyorum içeride.
Tamam. Ben sizi mutfağa göndermek istiyorum hanımlar. Biraz havamız da değişsin. Gelinler mutfağı yorumluyorlar.
Tamamdır aslanım.
Kübra'nın salonuna çok fazla yorumda bulunmadım aslında. Bir showroom'a girdiğiniz zaman, bir mobilya showroom'una girdiğiniz zaman orada dekoratif bir şekilde sergilenmiş ürünler görebiliyorsunuz. Sanki Kübra showroom'a girmiş ve oradan takımı alıp çıkmış gibi.